Bir kez daha gündeme getirdi.
Kendi evlatlarınızı koruyorsunuz. Kendi evlatlarınızı araçlara bindirirken emniyet kemeri takın. Çocuklara taktırın. Bunların da yaşamaya hakkı var. Bunların da bir üniversiteye, bir eğitim görmeye ihtiyaçları var. Yani buna dikkat edin.
Ayna ayarı nasıl olmalı? Bu konu da oldukça önemli. Doğru ayarlamanın yapılmasıyla birlikte çevreyi ne kadar daha geniş alabildiğimizi buradan görebiliyoruz. Görüş alanı 30 dereceye kadar kayabiliyor. Yani hız arttıkça aslında bizim görüş alanımız daralıyor. Bakın.
Nerede? Yani oldukça yavaş gidin. Yani reflekslerinize dikkat edin. Sağlıklı beslenin. Önemli bir şey. Yapabiliyorsanız biraz spor yapın.
Veya başka bir şeyle ilgilenme zaten. O bir saniye arkadaşımın dediği konu ne oluyor? 1,5-2 saniye çıktığı zaman.
Kemeri işe yaramaz. Yani kazanın nasıl ki biz her an olacağını bilemediğimiz gibi yani her zaman takmamız gerekiyor.
Siz yaparsanız, emniyet kemeri takarsanız öğrenci de sizden görür. Der ki, "Aa, şoför
Şimdi daha güçlü, daha güvenli, daha güzel bir gelecek için trafikte de bir olma zamanı.
Hepiniz için faydalıdır. Gerçekten sizler can taşıyorsunuz. Bizim yaklaşık 8 bine yakın öğrenci taşıyoruz. Yani Yüksekova gibi bir yerde gerçekten 8 bin öğrenci çok büyük bir sayıdır. Bu kadar öğrenci her gün getirip götürüyoruz. Bu kadar canın sorumlusu aslında sizlersiniz. Ya bu kadar canı getirip götürüyor ve çoğu da belki sizlerin çocuklarıdır. Bunun için bizim gerçekten buna çok önem verdi. Yani bu bizim için çok önemli bir şeydir. Biz her gün hem ilçe jandarma hem ilçe emniyet sürekli yollarda bununla ilgili denetimleri yapıyor. Siz bu araçla çalışıyorsunuz, mutlaka gidip bir bakımı elden geçirin.
Ve bakım formu.
Aynen aynen. Olması gereken neyse teker teker size okutup imzalatsın. Çünkü sizin de bilginiz olması gerek.
Sürücü belgenizi kontrol edin. 7 tane benim bölgemde var mesela. Bir diğer konu, psikotekniği olmayan 36 tane kişi var. %10 psikotekniği. Şimdi biz denetimi yaptığımız zaman burada olan arkadaşlar da vardır. Denilen şu: Komutanım idare et, işte memur bey idare et. Yani bu idarelik bir konu değil. Denetime gelmişim, idare et. Bunun idarelik bir tarafı yok. Bunlar tam olacak.